Evet abi.
Al baba.
Arkadaşlar, beyler, abiler.
Yarraydı o zaman.
Şarkıda karşı karşıya kalsa bile adam böyle
Tamam değil abi.
He atamaz tabii canım.
hava satamaz.
Bedavaya dönüyor. Allah şükür ben çok iyi bakıyorum. Hiçbir sıkıntı olmadan abi. Olursa da canım sağ olsun.
Oğlum Mehmet topu almasına gidiyor.
Canın sağ olsun diyorsun, vermiyorsun kuşlar. Vallahi billahi.
Bak abicim ben sana da alacağım.
Yani buraya
Tamam ver 10 bin lira, 10 bin liraya tezgahını alıp alırsın.
Hayır.
alırsın.
Doğru mu değil mi? Bak sen tezgahını diyorsun.
Büyük
Yarın vurur geri alırsın abi.
Öyle. Ya adamlar internetten attıkları kuşları alıyor. Şu kuşun bir tane ben bu kuşu festival yaptım. Bak boyuna bir bak.
Mesela
Eline bir alır mısın?
Ya alma kuş çekecek
Kuşu bir eline al.
3 olacak da bozuldu.
kadar götürelim ki.
Bak zaten kimse diyemez de eline bir aldığın zaman kuşu göreceksin ne kadar büyük kasalı olduğunu. Kuş burada ufak duruyor ama şurada istersen
Abi sen kuşu çekmiyorsun ki, sen Fatih Sedefoğlu'nu çekiyorsun ya.
Fatih abi seyretmezlerse izlemezler abi. Toptan kaç lira Oruç abi burası?
70 bin.
70 bin.
Çek falan geçer mi? 9 aylık.
Kuşlar bende kalırsa geçerli.
<laughs> Ölüm vadeli.
Ya şu kuş daha güzel olacak ya. Şeyi fark ediyorum şunu.
Bak ben senin sapsarı ışıklar kuşu gösterdim.
Şunu kapatayım üstüne bir. Buraya çek.
Var hepsinin 12'si var.
Kaça yaptın? Şey mi?
Var
Fatih Sedefoğlu tek insan olur.
Araba parası istiyor kardeş. Araba parası istiyor.
Araba derken ne araba? Senin arabadan 6 tane alıyor.
Neyle başlıyor?
<laughs> Benim arabadan 2 tane alıyor.
Neyle başlıyor? Dört kelime.
Vallahi.
Neyle başlıyor? Mesela ne ba,
70 bin kral.
70 bin verir misin?
ne la,
Tabii.
Ha.
ne ba.
Bilmiyorum.
Olmuyor işte. Ne ba.
Ben ucu da vermem abi. Sen
Abi evet arkadaşlar, abi kutsal iki kuşun 11 bini var dedik, kalıyor. Doğru mu abi?
Evet abi.
Evet abi, restasilerin de beyler bir tane 50 bin lira. Duydunuz.
Kutsal. Şey.
Abi tüyü kadar ayrını görsün. Güle güle beslesin. Vallahi çok güzel kuşlar.
Hayırlı olsun abi. Güle güle beslesin. İyi ticaret.
Güzel kuşlar abi.
Satamazsak ben senin.
Sedefoğlu.
Kimin arabası? Onlar benim için.
Şunları Fatih Sedefoğlu'nun canlısı gerekli de arada bir canlısı bir canlansın.
Onlar benim için onlar. Ulan.
Görsel olarak.
Evet.
Allah bu piyasada da dernekçi yok yani öyle çıkıp 11-12 tamam kutsal güzel yani.
Ne? Ma. Ma.
Kuşlar 10 numara da hiçbir dernekçi de çıkıp vurmuyor 11-12 vurmuyor.
Ma B. M ile başlıyor.
Kolay değil yani.
Yani
Biri yavru adam alsa öyle çıksa yarraydı.
Anlamadı diyorsun.
Tabii canım.
Göstersin abi
Öyle mi?
Göstermek karalı
Yok
kuşu.
kuşlar.
anlamadı.
Biliyor. Aa, o kuşu da getirdiğinde öyleydi ha.
Şunlar ünlüler.
Arkadaki.
Var ya.
E ile A.
Burada da bas bas vardım alın 5000 lira
Ünlüler canım derneği.
Bunlar ünlüler.
kimse almadı.
Satılır ama kuş falan
Şunları aralara koymam lazım.
Olur.
Ünlü de yarı karalı var.
Hayır. Mesela M ile başlıyor.
Yavruları
M ma olabilir. Mela olabilir. Ma, le, male olabilir. Ma, bulamıyor işte oğlum.
Bu bunun büyüğü mü şimdi?
Bitmez mi 11 kutsal?
Ma, B.
Aa, kardeşi. Yok bu başka.
Kutsal bitmez mi 11'e?
Selamünaleyküm.
Yok abiciğim.
Adını da söyle.
Emirhan Efe adım abi.
Nesli abi sana.
Bu
Vallahi her
Emirhan Efe Aksoy.
farklı.
malla da vurdu kutsal bak.
Tolga Arak bu sene paylaştığı
Sesli sesli.
Ha.
restasını da onun oğlu.
Adım Emirhan Efe Aksoy.
Yavruları Resasını alamamış.
Birol abiyi takip etmeyi unutmayın ve
Sen de piyasayı gördün sen.
videoların çan resmini açın.
Yavru bir tane
Eyvallah canım.
Şuna da bir kutsal.
daha kardeşi var.
Sana da söyleyeceğim şöyle. Az sabret.
Doğrudur.
Her mala vurdun ama yalan yok Oruç abi.
Şu kuş şey oluyor. Çok üst düzey bir kuş.
Bir tane hırsız var.
Ya Erdal bir çık da indireyim da.
Değil mi?
İndir abi, ben sana mı engelliyorum?
Ya muhabbet ediyorsun burada. Abi kuşları gördünüz. İki kuşun 11'i var dedik kalıyor. Restasilerin bir sene 50 bin lira.
11'e 5 al.
Evet.
5 takviye al.
Varsa beslemek isteyen.
Meal.
Kutsal kankim hep benim kurtardı.
Söz meal.
Bir 500 yaparım ama.
8'de var evet.
Hepsine de 30 bin lira Sedefoğlu'ndan gelmiş.
Fatih Sedefoğlu'nun hepsi 60 bin lira.
Fatih Sedefoğlu 30 bini var mı?
61 bin.
Hepsinin mi abi?
Ortak al.
Evet.
Hepsinin 30 bini var.
Ha bakalım.
Onu 61'e biter hepsi. Ben Fatih Sedefoğlu'na bir gün öyle bir koyacağım ki hepiniz göreceksiniz. Bekliyorum.
Ben gözüm kör olacak değil mi?
He, böyle bekliyorum. Artık ya mezatı bırakacak ya bir iflas edecek yani.
Geçen ay gelseydi kilitlenmişti geçen ay.
Koyacağım.
Yok. İstiyorsan bir satıyorum de.
He?
Yarım saat sonra geliyoruz.
<laughs> Gözler şaşırdı.
Kapına gelir, kapına al şunu.
Ben sana
Burada Oruç abi bir sattım dedi. Dışarı çıktı tamam mı? Bir geldi şurada böyle yapıyor. Dondu.
Kutsal koluma girmiş diyor ki oruca diyor.
Senin ananı sikeyim.
Harbiden sana Allah Kur'an çarpsın ne dedi biliyor musun?
Geldi yanıma yavşak amına koyayım. Vur dedi 25 bin dedi.
Ben bak bak.
Sen vurdun.
Hayır, yalan konuşuyor.
Zaten dedi bu götü yüzüne oldu amına koyayım.
Göt veren yalan konuşuyor.
Yalancı amına koyayım ya.
Ne dedi biliyor musun? Ben dedi bunu dedi Oruç abiye vurdum dedi.
Ortalığı sikiştir sikiştir her zamanki halin amına koyayım.
Kur'an çarpsın kendisi dedi. Ha ezan da okunuyor. Kıvırtmasın dansöz gibi.
Amına koyayım.
He, kıvırtıyor.
Vur dedi abi dedi 4 tane 25 bin lira açtı 17 bin vur dedi.
Vur diyor. Yemin ediyorum sana var ya dansöz gibi Asena'dan beter kıvırtıyor.
Aynen böyle. Amına koyayım bizi gaza getirdi amına koyayım.
Ha. Götün yemiyorsa yemeyeceksin, yaran altına yatma.
Senin gibi götlerin yüzünden yatıyorum amına koyayım.
Ha. 17 milyon lira vurdun 17
Ha, senin gibi
Kutsal satayım
milyon lira. Ha.
götlerin yüzünden.
ikisini.
Kıvırtıyor ondan sonra. Oruca söyle, oruca söyle.
Satma oğlum ya sen de ya.
Hayır abicim ne satıyorsun?
Bir malın şey olsun.
Nasip olsun.
Nasip olsun.
15 olur abi ikisi.
15 bin. Bestim
Kardeş Alırız mantıklı.
öyle abi şimdi yani şey Şener.
Doğru söylüyorsun abi.
Vallahi yapmış oldum. Sonra zaten bir şey yok.
Ulan ağladı seni, sana kuşu bile aldım getirdim ben.
Biz sana dedik, Allah razı olsun dedik.
Ama adam değilsin yani.
Sen adam değilsin.
Değilsin ama.
Ha tabii doğru söylüyorsun. Senin gibi adamlar adam değil.
Senin yüzünden Ferhat'la bile kötü oldum amına.
Ablayı da engelledi.
Böyle bir dengesizsin ama.
Ablayı da engelledi.
Ablayı?
Face'ten.
Hangi ablayı?
Sen ablayı Mercan.
Kim engelliyor?
Niye?
Yok ya, engellemez, ona laf söyleyecek.
Mikser demiş onu.
Kim?
Hayır oğlum.
Ne demiş?
Mikser.
Ha. Ama kadın boş konuşmuyor. Demişim fazla. Hadi yüzüne mi söyledi?
Sen de var ya daha yara yedim.
Kutsal abi şu yukarıda bir bakayım şuna.
Niye sen ne yapıyorsun?
Yukarı çekmiş, tezgah çık.
Diyor ki miksersin sen diyor. Ortalığı karıştırıyorsun.
Demez ya öyle bir şey.
Vallahi demiş.
Çek abi çek.
Bizim yanımızda dedi ya.
Hadi be.
Baba.
Kaç lira yaptırdın bu salmayı abi?
Demez ya.
650.
650.
Sen de ortalığı kızıştırıyorsun ya. Demez öyle.
Vay Orhan. Abi vallahi kutsal tüyü kadar ayrı.